Tabii Ramazan ayı içerisindeyiz. Hastalarımızın bir kısmı oruç tutmak istediklerini belirtiyorlar. Oruç tutabilir miyiz? Örneğin bir organik asidemili hasta sormuş, bir Fabry hastası sormuş.
Önce lizozomal depo hastalıklarından söyleyeyim. Yani Fabry, Gaucher olan hastalıklarımız normalde oruçlarını tutabilirler. Bir enerji eksikliği metabolizması yok ise, yani yağ asit oksidasyon defekti, HMG, koaliyaz eksikliği, bizim kendisine söylediğimiz glikojen depo hastalıkları, özellikle tip 1, bizim kendisine ya da doktorunun kendisine söylediği bir diyet listesindeki, bu da genel bir cevap veremiyorum çünkü her hastalık grubu birbirinden farklı.
Belki saatlik beslenmesi gereken hastalar, belli saatlere uyan hastalar denebilir.
Evet, saatine uygun olan hastalarda çok büyük ihtimalle oruç tutmaya çok imkanı olacağını zannetmiyorum. Glikojen depo hastalığı gibi olan ya da HMG koaliyaz eksikliği olan hastalarda. Diğer hastalarımız için de hemen hepsinin aslında elinde bir diyet listesi var. Mesela fenilketonuri hastası. Diyeti çeşitlendirilebilir mi? Oruç saatleri uyarlanabilir mi? Olabilir tabii. Özellikle 16 yaş ve üzeri hastalar için bu süreçte. Organik asidemiler için de benzer şekilde yaşı büyük olan hastalar için diyet biraz daha tolere edilebilir belki ama doktorundan habersiz bu işi yapmamaları lazım.
Belki yaparken de yani fenilketonuri hastası için de belli aralıklarla fenilalanin düzeyini kontrol ettirmek ve bu katabolizmaya neden olup olmadığını, fenilalanin düzeyini yükseltip yükseltmediğini kontrol etmek gerekiyor olabilir.
Tabii ki.